Çiçek Abbas filmini izlemişsinizdir. Çiçek Abbas filmini izlediğinizde insan her filmde bir tarafı tutar. Bir tarafsınızdır. Kimi tutarsınız? Filmin yönetmeninin bize yaptığı baskıya göre hepimizin Çiçek Abbas'ı tutuyor olması lazım. Ama ben bu filmde Çiçek Abbas'ı tutmayacağım. Ben bu filmde Şakir'i tutacağım. Neden Şakir'i tutacağım? Sebepleriyle bunu anlatacağım. Bu söyleyeceklerime benzer yazılar büyük ihtimalle internette bulursunuz. Arkadaşlar zaten Freud'un dediği gibi dünyada söylenmemiş söz yok. Sadece hiçbiri sizin ağzınızdan duyulmadı. Şimdi benim ağzımdan duyacaksınız. Neden ben Şakir'i seçiyorum? Adam Şakir'i seçiyorum. Onu anlatacağım şimdi Çiçek Abbas karakterinde. Şimdi Çiçek Abbas biliyorsunuz muavin. Ezik bir muavin. Fiziki olarak da ezik, çirkin bir karakter. İlyas Salman'dan münezzeh bir şekilde anlatacağım bu anlatacaklarımı. Ama İlyas Salman karakterinin yani fiziki yapısının da tam buraya cuk diye oturması da kaçınılmaz bir durum. Ne yazık ki burayı şey yapacağız. Şimdi Şener Şen ile İlyas Salman çok güzel ikili oluşturdular Türk sinemasında. Özellikle Kemal Sunal ile Şener Şen birbirinden ayrıldıktan sonraki ayrılmadan önceki filmleri de çok fazla. Dolap Beygiri, işte Şekerpare, efendime söyleyeyim bu Çiçek Abbas falan. Hatta Kibar Feyzo, ki Kibar Feyzo bu arada İlyas Salman'la Kemal Sunal'ın oynadığı iki filmden biridir. Başka filmlerde oynamamıştı. Bir de Kapıcılar Kralı ya da Çöpçüler Kralı, emin değilim. Bu filmlerden birinde oynamışlar beraber. Öyle İlyas Salman'la Kemal Sunal çok böyle şey değiller. Neyse. Ama Şener Şen'le İlyas Salman çok iyi. Müthiş bir ikili. Sinan Çetin herhalde ilk yönetmenlik denemelerinden bir tanesi. Müthiş bir film koymuş. Fakat doğru söylemiş, yanlış anlamış. Peki nasıl doğru söyleyip yanlış anlamış? Size söyleyeyim. Şimdi öncelikle bir dolmuşçuluğun çok basit bir şekilde nasıl oluştuğuna falan hiç girmeye gerek yok. Dolunca giden anlamına gelir. Öpöz Türkçedir. 15. 16. yüzyılda kayıklarla başlayan bir hikaye. Sonra arabalar, arabalardan biraz daha büyük versiyonları, daha böyle bir çok az yakan, daha çok insan taşıyan falan hikayeleri. Sonra işte bu bizim Marguruslar, Ford'lar, Peugeot'lar, bunlar geliyor arkasından. Ford'lar geliyor arkasından. Şimdi o dönemde 1980'li yıllarda bir Ford Margurus çatışması da var. Bunların ikisi de piyasayı ele geçirmeye çalışıyor ama Margurus karizmatik bir araç. Böyle otobüsün küçüğü, böyle yüksekten bakar insanlara. Onların böyle bir tam şoför ile yan koltuk arasında böyle bir şeylikleri vardır. Para mara koyarlar oraya. Oraya böyle genelde ayakta yolcunun bir kısmını oraya oturturlar falan. Bir vitesleri vardır arka tarafta. Neredeyse şeye koyacaklar. Arka koltuğunu oraya koyacaklar.
diye böyle bir o vites değiştirme sesleri vardır. Serçe parmakları da genelde şeydir, kalkıktır. Sonra hafiften yan otururlar, arkaya doğru bakarlar böyle bir özellikle kızlar mızlar varsa ona artık çok artistik yapmaya çalışırlar. Bizim mesela mahallede Cuma abi vardı. Lan arkadaş çocuğuz biz, kişilik karakterimiz daha tam olarak oturmamış. Ya kimi örnek alalım, kimi örnek alalım abi, etrafta hep sıkıntılı karakterler. Televizyon açıyorsun, arabesk filmler. Hani yok ki böyle örnek alacağımız bir Entel, bir İlber Ortaylı, bir Dücane Cündoğlu falan filan. Yok ki abi, hep çevremizde arızalı tipler. Yani 1980-90 kuşağı gerçekten şu anda eğer ne bileyim ya sigara içmiyorsa yemin ederim büyük bir, yani şu anda hapiste değilse bence büyük bir başarıdır o dönemin evlatları. Türkiye'de bir sağ sol çatışması, Alevi, Sünnilik falan filan. Yani hakikaten iğrenç dönemler. Ama eğlenceliydi yani, onun bir eğlenceli bir birliktelik tarafı da vardı. Neyse geçiyoruz. Şimdi bu bizim mahallede iki tane dolmuşçu vardı. Bir tanesi bizim hemen çaprazımızdaki Mustafa abi ki çok severim. Çok güzel böyle çok yakışıklı bir adamdı böyle. Evinde video vardı, video izlerdik. Hakan diye bir çocuğu vardı. Gül gibi çocuk falan. Bir tane de böyle Yırtıcı diye böyle soy ismi Yırtıcı, sonradan balıkçı olan bir aile vardı. Bunlar dolmuşçuluk yaparlardı. İkisi de bak ikisi de özellikle Mustafa abinin karısını dövdüğünü sonradan öğrendim. Çok üzüldüm. Yazıktı yani. Neden böyle yaptığını bir türlü anlamlandırabilmiş değildim onun. İkisi de bir şey söyleyeyim mi? Şakir karakterinden daha kötü karakterlerdi. Adam bıçaklamıştı oradaki o yırtıcı dediğim kişi. Adam bıçaklıyorlar. Şakir'in yine öyle bir terbiyesizliği yok. Biz bunları örnek olmalarından kaçarak büyüdük. Bunların böyle belli bir tipleri vardı yani. Arabanın arkasında tam böyle köşe bentlerinde, köşelerinde böyle orası birazcık daha böyle yuvarlaktır, ovaldir. Orada mesela posterler olurdu, minik posterler. Tam oraya sığacak şekilde özel dolmuşlar için üretilmişti o posterler. İşte Ferdi Tayfurlar, Müslüm Gürsesler, İbrahim Tatlısesler, Emrahlar, Cengiz Kurtoğulları, Ceylanlar falan, Sibel Canlar. Hatta ben sanırsam Sibel Can ile Orhan Gencebay kendilerini dolmuşta yan yana gördüler. Herhalde ondan sonra düet yapıp işte Dokunma falan gibi şarkıları söylediler gibime geliyor. Çünkü Orhan Gencebay yani sanatçılık hayatı boyunca bir linete bir de bu şeye yaptık. Bir öğrenci yetiştirmedi Orhan Gencebay'ın. Bir tane öğrencisi yoktur. İlginç. İşte o da ayrı bir konu. Hani bir insan neden kendisi gibi bir şeyi yetiştirmez? Hani çokça bir adam yetiştirir anlarım. Ama böyle bir kişi, iki kişi neden yetiştirmez çok merak ederim. Hiçbir arabesk kralının tacını taşıyacak veliahtı yoktur. İlginç.
Başka meslek dallarında da var. Şimdi bu dolmuşlar arızalı tipler. Hepsi zaten Şakir gibi. Yani Şakir iyilerinden bir tanesi. Şakir'in ne şeyi var? Hovarda. Erkeklerin %50'si hovarda. Bu birçok meslek grubunda var bu. Bunun dolmuşçulukla bir alakası yok. Dolmuşlar sadece daha fazla insanla etkileşime geçtiği için bu anlamda daha basit olabilir onlara göre bu işler. Öteki tarafta bir bitirim tarafları var. Ya bir Menemen dolmuşları hikayesini bir bakın internette arkadaşlar ya. Neler yaptıklarını bir bakın bu Menemen dolmuşlarının. Yolun Fatihi gibi geziyorlardı. Menemen hattına adamlar bildiğiniz çöktüler. Devlet çıkartamadı adamları oradan ya. En son dediler ki ya tamam siz de yan tarafa bir dolmuş hattı kurun. Allah cezanızı vermesin. Biri bir yeşil renkli böyle Ford marka olması lazım. Diğeri böyle Transit ya da Mercedes marka büyük arabalarla dolmuşlar kullandılar bu adamlar. Ya öyle böyle kullanmıyorlardı ama arkadaşlar hakikaten yani kaç ölüme sebebiyet verdiler. Ya bu adamlar böyleydi. Dolmuşlar arızalı tip kardeşim. Çiçek Abbas oraya yakışmıyor. Çiçek Abbas bir kere oranın adamı değil. Aslında oranın adamı da oranın adamı olduğunu nasıl ispat edeceğim? Şimdi Çiçek Abbas için için Nazlı'ya yani Pembe Mutlu karakterine yanıkmış. Peki Pembe Mutlu karakteri kim? Pembe Mutlu karakteri bizim Türk sinemasında genelde esas oğlanların yan kızları olarak durur. Yani esas oğlan esas kızı alamazsa Pembe Mutlu'yu alırlar. Bir de Bahar Öztan var böyle. Dikkat edin. Bahar Öztan da öyle. Pembe Mutlu da öyle. Yani örnek nerede? Yine bir dolmuşçu. Yine çünkü bu kadın seviyor filmlerde dolmuşçuları. Bu Pembe Mutlu dolmuşları seviyor. Açın bakın. İbrahim Tatlıses'in Mavi Mavi filmi. Hülya Avşar'la dolmuşçu olduğu film. Kaçırıyor Hülya Avşar'ı falan. O filmde de gidiyor en sonunda, filmin sonunda Pembe Mutlu'yla evleniyor İbrahim Tatlıses. Orada da bir Leylim Ley çalıyor falan. Vallahi ağladığım olmuştur benim o sahnede. Kızım sen niye bu kadar dolmuşçuları seviyorsun? Hadi Ali Beyköy'desin. Yani Ali Beyköy'de memur yok, öğretmen yok, bir fabrika işçisi yok. Niyeyse dolmuşçu. Yani nedense bir dolmuşçuyu seçiyorsunuz. Ya dolmuşçuluk mesleğiyle ilgili değil söylediğim. Bu daha çok bizim dönemimizdeki dolmuşçuluk kavramını anlatıyorum daha çok. Yani vurgu yaptığım yer orası. Sen niye bu kadar dolmuşçulara meraklısın ya? Yani bir yerden bir yere beleş gitmek mi isteyin? Taksici alalım da ya yan koltukta oturursun işte şoför mahallinde. Yok illa şey olacak. Şimdi bu dolmuşçular hepsi arabesk dinliyorlar. Değil mi? Arabesk dinliyorlar. Seni domine ediyorlar arabeske. Bindin mi mecburen ya Orhan dinleyeceksin, ya Ferdi dinleyeceksin, ya Müslüm dinleyeceksin. İbrahim. Hani böyle bir sanat musikisi şerefsizim duymadım ya. Yok belki kaseti yoktu herhalde o sıralar. Sanat müziğinin kasetleri çıkmıyordu yani. Pop pop mümkün değil ya. Dolmuşçuysan arabesk dinleyeceksin. Sana bana da dinletiyor bir de. En son bir yasak çıktı. Dediler ki kardeşim kısık sesle kendiniz dinleyecek kadar. Kim takar ya? Radyo açacaksınız dediler. Kim takar? Radyo açsın. Taklar radyoyu. Açtılar İmbat FM'i. Tam 90 İmbat FM. Akşama kadar damar. Damardan kalbe.
Akşama kadar damardan kalbe diyen bir adam, akşama kadar bu egzajere edilmiş müzikleri dinleyen bir adam geceleyin eve geldiğinde ne yapacak? Bir soruyorum size. Bu adamın hayatı isyan. Yolda gördüğü her adama çatabilir. Sizin yüzünüzden ben bu hayatı yaşıyorum. Ne bileyim yani, kafasına göre bir dünya psikolojik şeyi vardır. Sonuç olarak dolmuşçuluk insanı gerçekten böyle yoran, hem psikolojisini hem fiziğini yoran bir meslek. O yüzden bu arkadaşların mesleki deformasyonları çok çok daha fazla. Polisler gibi. Onların da mesleki deformasyonları çok fazla. Zor yani. Devamlı suçlularla, itlerle, uğursuzlarla berabersin ya. Lütfen. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? İlk başta bu Çiçek Abbas karakteri. İlk başta Çiçek Abbas karakteri ustasının hovardalığına ses çıkartmıyor. Bir tane böyle bir siyah saçlı bir kadını böyle sote bir yere götürüyor bizim Şakir karakteri. Orada polis basıyor hatta bunu. Orada. Çiçek Abbas, ulan madem Nazlı'yı bu kadar seviyorsun, koruyorsun. Onun Şakir'in hovardalık yapmasını engellesene. He? İlk başta sen o kızı elde ederek ona sahip çıkma. İçin için zaten aşık mısın? Birinci terbiyesizliğin bu. Abbas Nazlı'ya aşık. İlk terbiyesizlik. Sonra Nazlı'nın iyi bir kocayı hak etmemesine sebep oluyor. Yani Şakir'in hovardalık yapmasına çanak tutuyor. Erketiye yatıyor. Gerçi erketiye de öyle bir yatıyor ki iki defa erketiye yatıyor salak. İkisinde de birinin de polise, birinde de Nazlı'ya yakalanıyor Şakir. Şakir garip. Şakir filmin garibanı. Adam Şakir. Filmin adını bundan sonra Adam Şakir diye değiştiriyorum. Sonra ne oluyor? Nazlı yakalıyor Şakir'i. Nazlı Şakir'i yakalayınca terk ediyor. Akşama içiyor bizim Şener Şen. Abbas'ı da almış. Yanında annesi. Terk edilmenin acısı. İçiyor garibim. İki şişe içiyor en az. Bir şişe içiyor, ikincisini getiriyorlardı sanırsam. Evde de kız kurusu Ayşen Gruda. Ya Şakir kız kardeşini korumaya çalışıyor kardeşim ya. İtle uğursuzla beraber olmasın diye. Ne oluyor en sonunda kız filmin sonunda? Gidiyor yine bir dolmuşçuyla kaçıyor. Hatta dolmuşçu bile değil. Hani böyle şeyciler vardır, meydancılar vardır, böyle bağırırlar dolmuş duraklarında. Onlardan birine kaçıyor yani. Şakir'in korumaya çalıştığı Ayşen Gruda'nın gittiği yere bak. Ya Şakir güzel adam. Hakikaten güzel adam. Sonra ne oluyor? Bu arkadaş evde ustası sarhoşken kız kardeşiyle ustasına odasında yakalanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki oraya Ayşen Gruda geldi. Kardeşim evin içerisinde bekar adamsın. Evin içerisinde bekarda bir kız var. Bunlar birbirlerine birbirlerine doğru hareket edebilirler. Sen Çiçek Abbas olarak erdemliysen, ahlaklıysan kapını kilitle. Şerefsiz niye kapını kilitlemiyorsun? O kızın içeriye girmesine sebep oluyorsun. Hadi girdi içeri. İlk başta git dedi. Biz dedi kardeşiz bilmem ne. O dedi ne kadar kötü şeyler söylüyorsun dedi Ayşen Gruda. Ağzına dedi biber sürerim senin dedi. Ondan sonra gıdıklamaya başladı. Şimdi gıdıklıyor.
Tam böyle gıdıklarken içeriye kim girdi? Şener Şen girdi. Şakir girdi. Bir şey soracağım. Böyle bir durumda siz Şakir olarak içeriye girdiniz. Evet, Abbas karakteri Ayşen Gruda'yı istemiyordu odasında. Peki o gıdıkladığında ki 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 diye gülen kimdi? Yani o esnada girdiğinde Abbas gülüyordu. Ha dedi Şakir. Bunlar dedi demek ki dedi işi pişiriyorlar. Mercimeği fırına veriyorlar. Doğal olarak her vatan evladının yaptığı gibi Abbas'ı işten kovdu. Evden de kovdu. Ammetti. Ben olsam ben de aynısını yapardım. Pis herif benim kız kardeşime gelecek. Kız kardeşim onu gıdıklayacak. Benim kız kardeşim zaten arıza, manyağın biri. Sen de geke geke güleceksin. Madem öyle bir edebin var, adabın var. Al, al lokumunu, şeyini. Gel, iste. Vermezsen amerdim ya. Şakir böyle yüce yürekli bir adam. Sonra ne yaptı bu? Ustasının düşmanı olan Mustafa karakteri, yani Ahmet Mekin bize Al Yazmalı filminde sevgiyi, sevginin emek olduğunu Kadir İnanır'dan öğrenmemiz yerine kendisinin öğrettiği ideolojiyi kafamıza soktu. Sevgi emektir dedi. Sevgi emektir dedi de biz anlayamadık sevginin emek olup olmadığını. Hala niye Kadir İnanır'a gitmedi diye hala o Türkan Şoray'ın gitmemesini sorarız. Bu arada o filmde oynayan küçük çocuk da Bilal İnci'nin kızı, Samet karakteri de bir erkekmiş. Ben şeyde Bilal İnci'nin oğluyla tanışmıştım. Abi sen niye oynamadın dedim. Adam baktı, oğlum ben biraz büyüğüm dedi. O film çekildiğinde dedi ben dedi biraz dedi büyüktüm dedi. Hani o yüzden dedi benim kızım dedi kız kardeşim Ayça oynadı o filmde demişti. Neyse. Sonra bu Abbas karakteri Mustafa abisinin yanında çalışıyor. Bak düşmanın yanında 5 oldu ya bunun hatası. 5 5. Sonra ne yaptı? Tefeciye gitti. Hop tefeciye gitti. Tefeciye gittiği vakit ne yaptı? Borç aldı tefeciden. Şimdi tefeciden borç almak bir suç. Alamazsınız kardeşim faizle borç. Hem dinen hem de bizim ceza hukukunda bu bir suçtur. Peki tefeciye paranı ödemediğinde, borcunu ödemediğinde tefeci ne yapar? İyi, senin sadece dolmuşunu almış. Şimdi vuruyorlar ya. Tefeciler adam vuruyorlar şimdi ödemediğinde. Yani seni de vurmuyorlar. Direkt böyle yakınını falan vuruyorlar yani. İyi bir tefeci de iyi adam yani bizim şeye nazaran, Abbas'a nazaran. Ben vurdurturdum yani. Sonra Abbas tefeciden borç alıyor. Aynı hatta gidiyor. Sanki başka hat yokmuş gibi. Bir de o zaman zarfında bu hat hikayeleri nasıl oluyor ben anlayabilmiş değilim. Yani tefeciden borç alıp dolmuş alıyorum da hattıyla beraber mi? O zaman hat parası verilmiyor muydu? Şimdi hat parası 5 milyon 10 milyon hat parasından bahsediyorlar. Zamanında bu bizim Buca kaynaklardaki 3 dönüm arazi, imara açık 3 dönüm arazinin bir hat ettiği söyleniyor. Hat etmiyordu bile. 3 dönüm arazi imara açık. Kaynaklarda. Bir hat etmiyor. Niye bu kadar paradır onu da anlayabilmiş değilim yani. Allah Allah. İlginç.
Şimdi Abbas karakteri aynı hatta dolmuşunu yerleştiriyor. Şimdi olmaz mı? Bu böyle bizim veteriner hekimlerde çok olur böyle. Bir veterineri yetiştirirler. Hemen böyle zamanı geçtikten sonra bizim veteriner biraz bir tık anlanır. Hemen ustasının yanına iki sokak ötesine veteriner kliniği açar. Sıfır deontoloji. Yani Abbas'taki ayıplardan bir tanesi mesleki deontoloji ya da deontolojinin sıfır olması. Meslek etiği yok. Deontoloji yok bu adamda. Ustasının hattına çöküyor. Aynı ustası gibi giyiniyor. Yani kıyafeti de bilmiyor çocuk. Ne yapsın? Bu kral, şimdi yeni kral benim. Ne olacak yeni kralın çıkabilmesi? Eski kralın ölmesi lazım. Eski Yunan mitolojisini de biliyor bizim Çiçek Abbas. İçlerine işlemiş. Eski kralı öldürmesi gerekiyor. Ulan tamam. Hattına girdin. Anladık. Onun kıyafetlerini de giydin. Anladık. Onun karizmasını da böyle şeylerle hiç ettin. Laf dalaşıyla işte şoförsen bas gaza, aşıksan vur saza falan filan. Ki üç yerde de sevme beni seveyim seninin türevlerini kullanmış. Yani şiirsel bir durumu da yok. Şakir'in şiirleri daha söylediği o maniler daha etkili aslında. Bakma Sinan Çetin orada bence doğru yapamamış şeyi. Söyleyin diyaloğu. Eksiklik var orada. Herkese çay ısmarlıyorsun. Adama Şakir demeye başladım. Daha düne kadar usta diyordun. Şakir! Ne diyem Mahmut mu diyem diyor bir de. Terbiyesiz. Ya böyle bir çırağınızın olduğunu varsayın arkadaşlar. Siz bu adamı tutuyorsunuz ya. Siz filmin başından sonuna kadar Abbas'ın başına güzel şeyler gelsin. Ya adam güzel bir adam değil kardeşim. Abbas karakteri güzel bir adam değil. Kötü bir adam. Vallahi kötü bir adam. Daha dur bitmiyor herzeleri. Lan bunları yaptın tamam anladık. Lan Nazlı'ya sulanmak nedir ya? Delikanlıysan gidersin başka bir hatta. Orada çalışsın. Ali Beyköy bir tek İstanbul'da Ali Beyköy Aksaray mı? Avcılar Topkapı var. Ne bileyim Cevizli Bağ, Küçükçekmece var. Ya dünya kadar hat var. Niye gidip oradan alıyorsun ya? Gıcık ya işte. Gıcık diyorum ya size. Gıcık. Sonra ne yapıyor? Nazlı'yı sinemaya çıkarıyor. Orada da diyor ki senin diyor sevgilin falan oldu mu diyor Nazlı ona. O da diyor ki benim diyor sevgilim vardı kaçırdılar. Yani şunu demeye çalışıyor. Ben de yarın iki gün sonra bir halt yaparlarsa ben de kaçırırım. Şeyde diyor ki yani Nazlı'ya da sen rahat ol gülüm diyor. Benimkini kaçırdılar ben de seninkini kaçırırım. Ulan şerefsiz Çiçek Abbas. Senin o sevdiğin kızı Şakir mi kaçırdı? Sen niye Şakir'in sevdiği kızı kaçırıyorsun? Şakir seviyor ya, Şakir'i sevme biçimi bu. Pembe Mutlu da kusura bakmasın. Sevdiği erkek tipi bu. Çiçek Abbas niye eşeğin aklına karpuz kabuğu sokuyor? Dolmuşçular böyle. O dönemdeki dolmuşçuların hemen hemen çoğu böyle. En iyisini ben biliyorum Mustafa abiydi. O da geceleri karısını dövüyormuş akşamları. Pembe Mutlu sen niye böyle bir farklı bir şey bekliyorsun? Niye dolmuşçuluk yapıyorsun? Hadi tamam orayı da anladık.
Sen görücü gönderiyorsun. Tamam. Allah'ın emri, peygamberin kavli. Baba İhsan Yüce. Ne yapsın o da gariban kız. 4-5 kız çocuğu babası. Bunları elden çıkartmaya çalışıyor. Çünkü o dönemlerde kız çocukları tehlikeye çok açık. Lanet olsun. Elden çıkartmak istiyor. Benim dedem de çok genç yaşta çocukları evlendiriyor. Hani diyorlar ya şimdi erken yaşta çocuk. Ya kardeşim 13, 14, 15 yaşında bu kızlar sıkıntıya sokulabiliyorlar. Allah kahretsin yani. Böyle bir memlekette yaşıyoruz. O yüzden babalar diyor ki hemen bunu evlendirelim. Baş göz edelim. Biz bu kızı koruyamayabiliriz. Koruyamazsak ayvayı yedik yani. Kızın hayatı kararıyor. Kendi hayatı kararıyor falan filan. Zor iş yani. Adın çıkacağına hani canın çıksın derler ya bu toplumda böyledir. O da kızlarını elden çıkartıyor. İşte dolmuşçular da o zaman iyi para kazanıyor. Adam bir tane dolmuşçuya verelim. Şakir makir yani. İyi olur diyor. Evlenir. Bu gençken herkes yapar böyle hovardalık diyor. Düzelir diyor yani. Düzelir de ya. Şakir düzelir de bir içkiyi bırakacak. Pembe Mutlu da onu mutlu ederse hovardalığı da bırakır zaten. Gül gibi adam ya. Bitirim. Eğlenceli, esprili. Sonra buna görücü gidip kızı alıyor. Ne oluyor kızı aldıktan sonra? Şakir doğal olarak her insan evladının yaptığı gibi Şakir gidiyor bunun arabasının motorunu ve tekerleğini çalıyor. Ben olsam ben de yapardım. Peki Çiçek Abbas ne yapıyor? Siz olsanız sevdiğinize o gün görücü gitse siz ne yaparsınız? Filmin adı Çiçek Abbas olamaz arkadaşlar. Filmin adı olsa olsa Adam Şakir olur. Gidiyor isteyen çırağının motorunu ve tekerleğini çalıyor. Hadi tekerleği bulursun stepne mitepne bir yerden. Kardeşim motor niye bu kadar zor bulunuyor onu da anlayabilmiş değilim yani. Git tefeciden biraz daha borç al. Git bir tane daha motor al. Dolmuşu değiştir. Ne fark eder yani? Sonuç olarak orada direkt evi basıyor, Şakir'in evini. Kardeşim elinde kanıtın var mı? Şakir çalmıştır. Zan üzerine hukuk işlemez. Elinde kanıtın var mı? Sen de git 12'ni çal. Bu bir şeye bakar, İngiliz anahtarına bakar. İngiliz anahtarıyla her şeyi açarsın. Vidayı, somunu açarsın. Niye gidip evini basıyorsun? Camını kırıyorsun. Haneye tecavüz de var. Güzel. Abbas'ın bir suçu daha çıktı. Haneye tecavüz. Sonra Nazlı'yı kaçırdı bir de. Nazlı'yı kaçırdı da Nazlı'nın yaşı 18'den büyük değil mi ya? Polis nasıl geri aldı onu da anlayabilmiş değiliz. Orada da bir hata var herhalde. Ya da filmde ben mi eksik izledim? Garip yani. Nazlı'yı kaçırdı ya. Hürriyetten alıkoyma. Hürriyetini alıkoyma. Hürriyetten alıkoyma. Herhalde suç oydu. Ya bu adam en sonunda yetmezmiş gibi artık Şakir'le Nazlı barışınca nikahı basıyor. Kız kardeşini yani evin içerisindeki bir karakteri şeye alıyor.
Kendi himayesine alıyor. Ona da bir tane şeyi ayarlıyor. Meydancıyı ayarlıyor. Nikah basıyorlar, Nazlı'yı kaçırıyorlar. Nazlı da zaten dünden razı. Hadi Nazlı çaresiz o mecburiyetten bu hikayelerin içinde. Ben olsam ben de Abbas'ı seçerim. Ama Abbas seçilecek bir şerefsiz değil. Çünkü Nazlıcığım bu yapılan şerefsizliklerin aynısını başkasına da yapacaktır. Şimdi en sonunda da bizim Şakir'imiz yapayalnız kalıyor. Erdemli, ahlaklı, görgülü Şakir'imiz Çiçek Abbas gibi bir ezik karakterin senaryocunun torpiliyle ne yazık ki yalnızlığa mahkum ediliyor. Şimdi aşk için her şey mübah mıdır arkadaşlar? Aşk için tüm kainatı yok edebilir miyiz yani? Ezik olmamız, efendime söyleyeyim dışlanıyor olmamız, kurtuluşun tek aşkta oluyor olması ve buna bağlı olarak gönül kırarak, yuva yıkarak, efendime söyleyeyim hayat karartarak aşkımızı elde etmek zorunda mıyız? Aşk illa eninde sonunda bir mülkiyeti mi beraberinde getirir? Her sevdiğim şeyi, her aşık olduğum şeyi almak zorunda mıyım? Sevdiğiniz kişi sizden daha iyisini hak ediyorsa ve bunu da siz biliyorsanız, hala burada ısrarcı oluyor olmanız sizin aşk adamı olduğunuz anlamına mı gelir? Aşık adamın için her şey mübah değildir. Aşıksınız diye her şeyi yapamazsınız. İnsanların hayatlarına müdahale edemezsiniz. İnsanların hayatlarına bu şekilde girip onların hayatlarını bertaraf edemezsiniz. Aşk her günahı örter, yalan. Aşk her günahı örtmez. İnsan tercihleriyle insan olur ama reddettikleriyle insan kalır. Bazen köpek gibi aşık olduğunuz birine bu ahlaka aykırı, bu insanlığa aykırı diyerekten vazgeçtiğiniz olmuştur. Erdem buradadır. Çiçek Abbas'ın yapması gereken şey o ustasının gönlünü kırmadan o Nazlı'yı alacak. Nasıl alacak bilmiyorum. Otursun senaristler bunu düşünsün. Ama ben bu filmde Çiçek Abbas gibi bir karakterin iyi hak etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kusura bakmayın. Aşk size her şeyi yaptırma hakkı vermez. Adam gibi sevmeyi öğreneceğiz. Adam gibi sevmenin nasıl olduğunu öğreneceğiz. Bir kadın için ya da bir erkek için dünyayı yakmayacağız. Çünkü dünyayı yakarsak yaşanacak bir yer kalmaz. Hadi çıksın cemiyet içerisine bakalım o Çiçek Abbas evlendikten sonra. Tekrar Ali Beyköy'e taşınır büyük ihtimalle. Yine Şakir'in karşısında da bir ev tutarlar. Otururlar, çolukları çocukları orada görünür. Şakir'in günahı ne burada? Hı? Şakir'in günahı ne burada? Yanlış sevmiş olması. O da öyle sevmeyi öğrendi. Onun babası da anasını öyle seviyordu. O da karısını öyle sevmeyi öğrendi. Şakir sanki üniversitelere mi gitti? Halk eğitim kurslarında mı ilim irfan sahibi oldu? Şakir hayatı mavinlikle ustasından. Peki o çırakken ustasının sevgilisine, karısına aşık mıymış?
Yanlış tarafı tutmayın. Aşk her şeyi affetmez. Özlem Tekin yanlış söylüyor. Aşk her şeyi affetmez. Adam gibi aşık olacağız. O yüzden kahrolsun Çiçek Abbaslar, yaşasın Şakirler. Adam Şakirler. Hepinize iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.